Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerleriniz olsun. Kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz iyiyiz. Allah bugünümüzü aratmasın. Hamdü senalar olsun Rabbime, şükürler olsun bugünümüze. Uşak Bozkuş Köyü'nden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar kıymetli takipçilerim. Vallahi aldım elimi telefonuma. Akşamleyin tam gün inen inen derken azıcık dedim video çek. <laughs> Bakın bizim kopil nereden geliyor? Kopil kopil. Gel buraya. Gel buraya lan. Tüy bulmuş altında bir tecik onu gezdiriyor. Şunu şunu şunu. Hiç büyüme o da. Aynı fındık gibi duruyor. Kıymetli takipçilerim. Az önce yine biz bizim benim oğlanın avluyu süpürdük. O araba yıkadıydı. Ondan hemen hortumu çıkarmadan suladım. Süpürdüm. Benim beyle de komşu Ercan kavak gettiler. Dünden beri kavak kesiyorlar. Kavak aldık. Onları kestik arkadaşlar. Akşamleyin de buz gibi. Şimdi onu sarıyorlar. Kavakları sarıyorlar. Ben de bir taraftan balkonumu topladım. Ha buraları süpürdüm arkadaşlar. Dün buranın çuluna, ondan sonra çul üstünü topladım. Silktim. Tertemiz betonunu yıkadım. Merdivenlerimi yıkadım. İyi oluyor buz gibi. Hortumu taktım. Ondan sonra Selim'in bana getirdiği anneler gününde çiçeğin saksısını değiştirdim arkadaşlar. Bir de Selin Arya'nınki değişecek. Ee, hiç toprağını dökmeden ona bahçeden biraz toprak koydum. Onun ortasına toprağıyla beraber tam ortaladım koydum arkadaşlar. Kavak sarayı benim bey. Hmm. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ercan da yardım ediyor. İkisi beraber kestiler geldiler. Benim oğlanla da sabahtan sardılar. Şurada bizim komşular var, Zehra yengenin o tarafta. Ondan kavaklarını aldılar. Burada da minnoşla paşam var. Mandalımız yok arkadaşlar. Mandal dayanmıyor bana. Eşim mandal alıvermiş gelmiş rengarenk. Aa, orada da bir yaramaz kedi var. Şu ala kedi var ya. Aa, o Halil'in kuşunun birini dün götür yazmış. Parçala yazmış arkadaşlar. Koştu Halil ya, yakalayamadı. Ha bak yine gelmiş, gördün mü? Ha buradaki kuşları zarar veriyor. Vermesi de veriyor. Vermesen ne güzel gezinirsin buralarda ama verdiği için Kızıyorlar. Kabaklar sarıyor arkadaşlar. Ben de yemek yapıyorum. Mutfağım birazcık dağınık. Çok dağınık değil de azıcık hemen biraz önce karpuz falan kesiverdim, aşağı götürüverdim. Onları yediler. Tezgahım toplanacak. Bugün ne mi pişirdim arkadaşlar? Bugün ne pişirdim ben? Bugün patlıcan yemeği pişirdim. Ondan sonra <laughs> bir de makarin pişirdim, makarna. Makarin. Onu pişirdim arkadaşlarım. Ondan sonra salata yaptım. Yoğurt koydum. Nursevim yok. Ablası geldi. Dün gezmeye gittiydik Atapark, orada kaldı. Aha komşu Hasan'dı, koyunlarını getirdi kabakların yanında. Gördünüz mü? Bizim evin önü magazin gibi arkadaşlar. Belgesel köy hayatı diye bunu derler işte. Gördünüz mü canım dostlarım? Valla bu seferler video çekemiyoruz. Kıymetli takipçilerim. Annem biraz sık rahatsız. Fadime annem. Ayakları şişiyor. İç hastalıklarını götürdük bizim kızına. Ondan sonra kalp damarı götürdük. Ondan sonra böbrek doktorunu götürdük ürolojiye. Ondan sonra e, geçen gün duramadı, acile götürdük. Kan tahlilinde, şekerinde, ondan sonra hiçbir şey çıkmadı çok şükür. Tansiyon yüksek, tansiyon hapı kullanıyor. E, hiçbir şey bulamıyorlar. E, ilaç verdi işte kalp damar doktoru. Bu da geçirmezse ortopediye götürdük. Ortopedide film çekildi. Tabii onun bir ayağının bir ameliyatlık ameliyat olacaktı. Diz kapağı platin konacaktı ama annem olmuyor işte. Onda sorun çıktı. Şükürler olsun Rabbim başka hiçbir şey sorun çıkmadan acazın ama işte bir şeker sınırdı dedi. Bir de, de tansiyon hapı kullanıyor günde üç kere. Başka hiçbir şey çıkmadı. Şimdi bu hapları da kullanacak, geçmezse bakalım benim oğlan diyor anne diyor. Bir de diyor özel Öztan'ı götürem diyor. Öztan'ı götüreceğiz arkadaşlar. Bir durdu baktıracağız bakalım. Oranı diyecek demeyecek. Bir üç gün ilaçları kullansın geçmezse. Gidiyorsun galiba Mine yenge. <laughs> Gidemiyorsun galiba eve.
Buraya eve gidiyor.
Ha ben dışarı gideceğim de dedin ya.
Hayır gitmiyor çocuklar.
He, say torunlar var ya.
Bizim evlerine koyacaksın diye gitmiyor.
<laughs> Vallahi çocuklar kurnaz. Öyle öyle yapacak bir şey yok. Aha Hüseyin dayım geliyor koyunların yanına. Koyunları götürecek. He. Annem soğan getiriveriyor. Sulansa büyürdü o. Sulanmadığından büyümüyor. Koy yandan alayım ben.
Ya küçükler var bu kadar. Yeşilini dikeceği zaman
Gördünüz mü arkadaşlar? Tezgahım dağınık. Toplanacak. Vallahi girişi süpürüyordum. Yarım kaldı bugün benim işler. Her taraf her tarafta. Bizim şöyle tek kişilik sünger var. Benim oğlum almış gelmiş. Öbür evden sıcak uyuyamadım diye. Azıcık şöyle uzandı, bir yastık atıverdim. Açık pencereyi açın, açık şuraya kapıyı açın da. Öyle iyi oluyor arkadaşlar. He. He? Günaydın, günaydın. Hayırlı, huzurlu sabahlar arkadaşlar. Dünden bu tarafa nasılsınız kıymetli takipçilerim? Dün biraz çıkacak dedim. Yarım kaldı videom. Bahçeye geçtin arkadaşlar. İşte bu büyüme. Niye büyüme bilmem ben. Benim adamcağız da.
Merhaba, günaydın, günaydın.
Günaydın. Evet arkadaşlar, ben bahçeye geçeceğim halde. Halil de burada arabasını koydu garaja. İyi oldu. Buz gibi. Evet arkadaşlar. Geçtim bahçeyi de. Şimdi bir yerden kedi sesi geliyor diyor ya, daha oradanmış. Miyav miyav miyav. Dün arkadaşlar azıcık şu çapayla şu sazlarını kestirdim. Akşam karanlığı oluverdi kaldı. Kıymetli takipçilerim. Vallahi benim bamyalar öndekiler bayağı büyümüş. Arkadakiler küçük. Onlar değil de sabahleyin erkenden indim. Fasulye toparlayacağım ben arkadaşlar. Bugün fasulye pişireceğim. Yeşil fasulye. Daha ucundan yeni yeni döküyor. Bir taraftan da sararıyor, kuruyor arkadaşlar. Niye oluyor anlayamadım. Bir kısım dedim fasulye toplayan da akşamı vuruveren arkadaşlar. Azıcık dünden pilavım var. Onun yanına. Bismillahirrahmanirrahim. Kimi döküyor, kimi dökmüyor arkadaşlar. Bahçelerin bu sene yine pek randımanlı değil. Sadece benim değil, herkes öldü arkadaşlar. Bahçelerin hayır. E şükür yine benim geçen seneye bakınca bu sene biraz döktü. Geçen sene biliyorsunuz arkadaşlar fazla bahçem dökmediydi. Yine biraz bu sene birazcık var. Sabahleyin de çiğli, yumuşak iyi ortalık.
Şuna bakın, saz fasulyeyi sarmış. Sazları dibinden kesiyorsun ya. Yani saz tekrar çıkıyor arkadaşlar. Başka bir ot yok. Bakın sadece saz var arkadaşlar. Başka bir ot yok. Sazlar var. O sazlar da bahçenin şeysini alıyor. Ferini alıyor derlerdi önceden. Onlar elimden geldiği kadar kestirecek. Arada vuruyor çapaya. Az çıktı arkadaşlar. Hemen aha. Bir kısım kadar fasulye çıktı. Gali yeter vallahi bamyalarda. Şunu bakayım bir. Kimisi küçük. Hiç fark etmedim. Kimisi de koca koca olmuş arkadaşlar. Bunları gali ortalarından böleceksin. Ondan sonra öyle pişireceksin, yoksa büyük büyük olmaz. Bamya toplamasını da hiç sevmem ben. Kaşındıra. Bayağı da iyi olmuş. İki gün önce geldim bir çiçekte. Dün akşamleyin de geldim. Vay, kimisi koca koca olmuş, kimisi küçük küçük daha da. Yine de toplayın da. Açık bir topların, açık bir topların. Bir pişirim olur arkadaşlar. Çünkü daha yeni döküyor. Önden dökenlere bakın arkadaşlar. Vallahi koca koca olmuş. Şöyle. O büyüklere de ortasından keserim. Onları da ayrı pişiriverin arkadaşlar. Bamyamı, fasulyemi topladım, gidiyorum arkadaşlar. Burada da koyunlarımız var. Kurban da sattık kuzularımıza. Kısır koyunlarımız var. Bunları da sattık arkadaşlar. Bunlar da koyunlarımız. Hamile koyunlarımız. on on iki tane koyunumuz kaldı. Arkadaşlar bakması, yemi zor. Ama satarken ucuz gidiyor. O yüzden azalttılar. Bilmem açıkta yanına on kadar daha alam diyorlar. Yeter diyorlar. Fazla almayalım diyorlar. Buraya yoncak dedik biliyorsunuz. Olmadı. Yağmur, çamur derken sade banyaş ot oldu arkadaşlar. O yüzden olmadığı için biz de koyunlarımızı çıkardık. Koyunlarımız buralarda yayılıyorlar. İyi oldu. Arkadaşlar dedim ya, bamyalar koca koca olmuş benim. Onları ortasından bölüp yemek yapacağım arkadaşlar. Biraz da içine azıcık et koyun. İyi olur. Etine beraber.
Kız anam bu ısıcak ne ısıcak be. Abo arkadaşlar kaynıyor kaynıyor. Ortalık fırın. Sabahtan indim bahçede. Arkadaşlar daha yeni döküyor da. Şuna üç dört dal hemen semizlik. Salatanın içinde doğradım, pek güzel oluyor yeşil. Semizlik de güzel oluyor arkadaşlar yazın. Cacığı. Ondan sonra salatası. Hemen orada hızlı küçük yaprak varmış, aldım elim gelmedi. Bamyalar koca koca olmuş ha. Oy ben ölen oy. Oy ısıcak. Isıcak ısıcak arkadaşlar. Allah kaynıyor. Ay. Abo. Şöyle fasulyeleri bir atlayın arkadaşlar. Bugün fasulyemi vurayım, yarın da bamyamı pişirin. Az çıktı fasulyeyle bamyaya. Daha tabii bu kam geçen topladık bir kısım kadar. Bugün topladık. Bamyalar da beni kaşındırıyor arkadaşlar. Ellerimi kaşındırıyor. Fasulyemi bu birazcık yanına bulgur pilava. Ondan sonra cacık yaparız arkadaşlar. Bir de salata yaparız. Semizlik salatalığı. Nursevim üç gündür ablası geldi, oraya gitti. Çocukların canı sıkılıydı, ablası çağırdı da. Azıcık akşamları gezdirem diye. Hem de Selim'in bir ödevleri varmış arkadaşlar. Öğretmenler derslerini unutmasın diye. Ödev vermiş çocuğuma. Şu kovayı şuradan alıverin. Da yarın gelecek. Biz de nasip olursa yarın dayımın, ortancı dayımın en küçük kızına ev kutlamaya gideceğiz arkadaşlar. Yeni evine girdi. Serap. Allah'ım güle güle tuttursun. Bakalım yarın nasip olursa oraya gideceğiz. Seda, ondan sonra Nur Sevim, Teyzem, bizim kız. Gülsüm'e dedim ya, Gülsüm çalışıyor. Hafta içi olduğundan bilmiyorum Rümeysa'yı gönderme. Bizim var yarın oraya varıp geleceğiz arkadaşlar. Hem Serap ameliyat oldu, Guatr ameliyat oldu. Hem geçmiş olsun, hem evine girdi ev kutlamasına. Oraya varıp gelip gelen diyoruz yarın. Bamyama da akşamdan ayarlayın da. Sabah erkenden kakao vurarım. Akşamleyin yanına bir şey pişiririz arkadaşlar. Kıymetli takipçilerim, kaynıyor sıcak. Sıcak çıkılacak değil. Allah'tan tarla tokat işimiz yok. Ha bir bahçemiz var arkadaşlar. Başka işimiz yok. İşmiş yok. Boyun açık. Sonunu doğru iki gün üç gün benim beynen Denizli'ye Karayip tamamlarına giden dedik bir arkadaşlar. Benim oğlan kurbanlık düğü aldı geldi. Maalesef gidemeyeceğiz. Benim oğlan çalışıyor biliyorsunuz. Gece çalışıyor, gündüz yatıyor çocuk.
O yüzden herhalde koyup gidemeyeceğiz yarım tahminim. Aç dedik, harmanları bitirdik, açık bu işler bitsin. Koyunağımızın tersi kazıldı. Halil'in at koyduğu yer vardı. Oranın tersi kazıldı arkadaşlar. İneklerimizin çıktığı yer çimento atıldı dabana. İnan bu sefer nefes almadılar işten. Benim oğlan, benim bey. Buraları derlediler, topladılar. Ben süpürülecek yerlerimizi süpürdüm, temizledim derken arkadaşlarım. İşte bilmiyorum bakalım. Bahçemizde galiba salatalarımız, ondan sonra biberim, az çok fasulyem, bamyam, kabağım arkadaşlar çıktı, pırasam var, semizliğim var. Onca az yer yetiyor bana, yetiyor da artıyor bile. Domatesimizi, bunları da Zehra yengeden alıp geliyorum. Zehra yengeden de domateslerimi getiriyorum arkadaşlar, iyi oluyor. Sadece pazardan bir patatesinden soğan alınıveriyor. Seyim annem de şurada dün bir arkadaşın yerine soğan dikmişmiş. Oradan da soğan getirmiş, kazmış gelmiş. Yukarı getiriyorum soğan, soğanım diye yeter. Ondan sonra geçen köy içine köy soğanı gelmiş. Çarıkköy'den. Benim bey yedi kilo almış gelmiş. Köy soğanı yemeği güzel oluyor arkadaşlar. Yemeği tatlandırıyor. Öbürkü Adana Adapazarı soğanı yemeklerde değil de elde yemeği güzel oluyor. Biz her zaman yemekleri doğramaya soğan dikiyoruz. Önden iki senedir dikecek yerimiz yok. Bu yüzden alıyoruz gal arkadaşlar. Alıyoruz. on beş yirmi kilo. Ben bir kişiyi daha tembih ettim. Bakalım on beş kilo gelirse yeter yemeklerimize. Salçalarımız çıkacak. Ondan sonra domates sularımız olacak arkadaşlar. Yaz işleri başladı gal dediğim gibi. Yazdan dolabını doldursan kışın da bol bol yiyorsun, iyi oluyor. Dolabını varıyor. Bereketinden çıkarıp pişirip taşırıp yiyoruz arkadaşlar. İyi oluyor. Aa, bu fasulye ekip dikmesen nereden bulacaksın, nereden yiyeceksin? Aa, az önce parlo var oldu. Yeşil fasulye gelmiş köy içine. kırk milyondan arkadaşlar. kırk elli milyon lira fasulye. altmışa da daha acık düşmüş. Tam yağlamadı. Güzel ayıklacı ortalarından şöyle böleceğim. Çekirdeği çıkıyor olsun. Ben çekirdekli severim. Bizim de Nursey'im bamyayı çok sever. Arkadaşlar ne yapacaksınız değil mi? E böyle dedelerimiz karınca misal yazın çalışırsan kışın da yersin derlerdi. İnşallah Allah'ın bereket versin de gayrı Rabbim. Ondan sonra biz de edem kışın yiyelim.
Kıymetli takipçilerim, nereden takip ediyorsunuz, nereden yazıyorsunuz, hangi şehirlerdesiniz? Çoğu takipçilerimi biliyorum da aklımda tutamıyorum tabii ki şimdi yorumlarda okuyorum ama aklımda durmuyor arkadaşlar. Fasulyemiz bitti. Ha. Bu da yeter bize, hemen yanına da azıcık bulgur pilavı, pirinç pilavını dün pişirdik arkadaşlar. Hı hı. Arkadaşlar azıcık fasulye gözüm az geldi de şey patates soydum bir tane. Yıkacaksın onu doğrayacaksın içine. Patates de güzel olur. Soğanlarımı şu sofra bezinin üstünü soyun. Yıkayın öyle doğrayın arkadaşlar. Yazın şu eski fanelerimi giyiverin arkadaşlar. Tarlada mahvoluyor. Bahçede iş işlerken eski diregal de değerlendiriyorum, atmıyorum ben de arkadaşlar. Arkadaşlar soğanlarımızı soyduk. Yuduk yıkadık. Patatesimle de fasulyemi yıkadım arkadaşlar. Yani yazın yemek ağır geliyor arkadaşlar. Hamur işi, mamur işi çok ağır geliyor. Çocuklar da yemiyor. Çocukların sadece yediği soğuk soğuk karpuz olacak, üzüm olacak. Soğuk soğuk içecekler olacak arkadaşlar. Kahvaltı türü hafif şeyler olacak. Bir de kilo alırız diye yemiyorlar. Şurası açık lekeli gibiymiş ya. Ocağımızı koyduk fasulyemizi. Arkadaşlar soğanımız bir güzel kavruldu. Şimdi domates salçamızı da koyacağız. Salçanın kilosu arkadaşlar yüz milyonmuş. Bizim kız bir görümcesinin tanıdığı varmış da yüz milyon almışlar görümcesi. Biber salçası daha pahalıymış. Valla ben kendim ekmeği düşünüyorum bakalım arkadaşlar yapabilirsem. Domates alacağım. Hem bereketli oluyor hem de iyi oluyor. Alacaksın beş kilo. beş yüz milyon liralık alacaksın arkadaşlar. Ondan sonra kışın ortasında salçan bitecek.
Oradan Çanakkale'den bir salça getiriyor arkadaşlar. Allah güne etmesin. Tabii kendi pişirdiğin, kendi çıkardığın uymuyor arkadaşlar. Ben almadım ya, arkadaşlar almışlar. Bizim oğlan olsun, benim bey olsun arkadaşlar. Dışarıdan pek kolay kolay öyle salçasıymış, domates suyuymuş pek iyi vermezler. O yüzden ben kendim çıkaracağım. Bu sene alıverem dedim, gönüller olmadı.
Ben yıkacaksın, yıkacaksın.
Benim oğlan da araba motor yıkacak yanımda. Olsa bir dur bir dur. Aman ne diyeceksin sen? Kölgeli çocuk yanaştıracağını uğraşıyor. Hı. Şimdi arkadaşlar domates suyuma. Domateslerim çakırlı Zeraya'dan geldim, zebin ziyan olmasın. Domates suyumuzu da koyduk böylece. Şimdi kısık ateşte ağır ağır kavuracağım arkadaşlar. Ondan sonra da bir diş sarımsak koyacağım. Hı. Piştikten sonra galiba yemedi yanında yat. Azıcık kısık ateşte kavrulacak. Evet arkadaşlar. Fasulyem kısık ateşten kavruluyor kıymetli takipçilerim. Ee, yeşil fasulyeyle patates birbirine güzel yakışıyor. Hem de lezzetli oluyor. Kısık ateşte iyice bir sararınacak kavuracağım arkadaşlar. Şöyle bol domates sulu. Güzel oluyor. Daha su koymayacağım ben arkadaşlar. Şurada da iki diş sarımsak soydum. Sarımsaklarımı da koydum. Böyle bu kısık ateşte azıcık kavrulduktan sonra arkadaşlar bir çay bardağı da su koydum mu yeterli buna. Evet kıymetli takipçilerim. Bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah kanalımıza destek olmayı unutmayınız. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Yaz olduğu için birazcık videolarımızı seyrek atıyoruz. İnşallah kışın yoğunlaşacağız. Ee, sizler de farkındasınız kıymetli takipçilerim. Herkes her bir tarafı savruldu. Kimi köyüne, kimi tarla işi, kimi tatil. Ee, herkesin kendine göre tabii ki gidilecek gelinecek yerleri var gönül dostlarım. Hiç kimse gönül koyuyoruz mu? Koymuyoruz tabii ki. Bütün takipçilerimden Allah razı olsun. Ellerinden geldikçe destek olmaya çalışıyorlar. Allah'ım herkesin evine huzur, sağlık, sıhhat, mutluluk versin. Çoluğundan, çocuğundan Rabbim hayırlı geçimler versin. İnşallah bizlere de hayırlı geçimler versin. Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar. Esenlikle kalın, hoşça kalın. Cümleten hayırlı, huzurlu akşamlar.